Lütfen beni affet. Bunu ne yazık ki yapmak zorunda kaldım. Sen iyi olduğun sürece Alya için hiç endişe etmiyordum. Ancak son birkaç günde olanları gördükten, yaşadıktan sonra endişeleniyorum. O yüzden de kızımı korumak zorundayım abi. Alya ikinci kere ölümle burun buruna geldi. Önce tüp patladı. Tokat yedi. Yengem onu sebepsiz yere evden kovdu. Her şeyde her zaman hep onu suçladı. Gulam ve ben başka ne yapabiliriz ki abi? Biz sessiz kalıyoruz diye kızımın bu acıları kayıtsız şartsız kabullenmesini istemiyoruz. O yüzden buna mecburuz. Ve polise gideceğiz. Lütfen bizi affet abi. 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 Abi beni duyabiliyorsun. Bir şey söyle abi. Allah aşkına konuş abi. Hadi abi. Abi. Gulam Bey. Gulam Bey. Bekle.
Ne oldu tatlım?
Şikayet etmek için biraz daha bekleyeceğiz.
Ama neden?
Biraz önce abim Osman'a gitti.
O yüzden bence onun iyileşmesini beklemeliyiz.
Bu konuda çok haklısın hayatım. Zaten benim de içime sinmiyordu. Allah en iyisine karar verir.
Evet.
Hadi gidelim.
Mükemmel. Hayır yenge. Ben bu şikayet için çok emek verdim. Bu şikayet polise ulaşacak. Hiç kuşkun olmasın. Alo? Polis merkezi mi?